Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de doğadaki üç unsur su, toprak, bitki ünitesine devam ediyoruz. Ve bu ünite içerisinde bitkiler konusu üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi bir yerde doğal olarak yetişen ağaç, çalı ve ot formundaki bitkilerin bir araya gelerek oluşturdukları topluluğa bitki örtüsü denmektedir. Örneğin ağaçlar bir araya gelerek orman örtüsünü oluşturmaktadır. Tabii ki diğer canlılarda olduğu gibi bitkilerin de yetişme şartlarını belirleyen belli faktörler bulunmaktadır. Özellikle iklim faktörü ve bu faktör içerisinde sıcaklık ve yağış koşulları, bunun yanında yer şekil özellikleri, özellikle yükselti, eğim, bakı gibi faktörler, aynı zamanda toprak özellikleri ve biyolojik faktörler yani canlı faktörü yeryüzünde bitkilerin yetişme şartlarını belirleyen faktörlerdir. Şimdi yeryüzünde bitkilerin dağılış göstermesini etki eden bu faktörleri tek tek inceleyelim. Bunlardan birincisinin iklim faktörü olduğunu ifade etmiştik. Yeryüzünde bitkilerin dağılışında en etkili faktörlerden bir tanesi iklim faktörüdür. Çünkü dünya üzerinde her iklimin kendine özgü bitki örtüsünün bulunması iklimin dünya üzerinde bitki dağılışı üzerinde ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. Örneğin ekvatoral iklim bölgesinde geniş yapraklı yağmur ormanları doğal bitki örtüsünü oluştururken Akdeniz iklim bölgesinde kısa boylu ağaç ve çalılardan oluşan maki bitki örtüsü Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsünü oluşturmaktadır. Aynı zamanda karasal iklim bölgelerinde özellikle soğuk ve nemli bölgelerde iğne yapraklı ağaçlardan oluşan tayga ormanları karasal iklimin doğal bitki örtüsünü oluşturmaktadır. İşte bu örnekler yeryüzünde bitki dağılışı üzerinde iklim faktörünün ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. Şimdi iklim faktörünün bitki üzerindeki etkisini sıcaklık ve yağış koşulları üzerinden de değerlendirelim. Örneğin dünya üzerinde enlem, yükselti ve karasallık faktörlerine bağlı olarak sıcaklık dağılış göstermekte ve sıcaklığın farklı dağılış göstermesi yeryüzünde bitkilerinde farklı kuşaklar oluşturmasına neden olmaktadır. Örneğin dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe enleme bağlı olarak sıcaklığın azalması, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki örtüsünün geniş yapraklı ormanlar, karışık ormanlar, iğne yapraklı ormanlar ve tundralar şeklinde farklı yaprak türlerinden oluşan farklı bitki kuşaklarının oluşmasına neden olmaktadır. Bunun yanında yine dağlık bölgelerde bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe sıcaklığın azalma göstermesi, dağ yamacı boyunca yine dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki örtüsünde görülen değişmelerde olduğu gibi burada da bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe bitki örtüsü farklı kuşaklar oluşturmakta. Geniş yapraklı ormanlar, karma ormanlar, iğne yapraklı ormanlar ve dağ çayırları şeklinde yerden yukarıya doğru bitki örtüsü farklı kuşaklar oluşturabilmektedir. Sıcaklığın bitki dağılışı üzerindeki etkisinin yanı sıra yağış faktörünün de bitki dağılışı üzerinde önemli etkisi bulunmaktadır. Örneğin dünya üzerinde genel olarak yağışlı iklim bölgelerinde daha gür bitki örtüleri oluşurken kurak ya da yarı kurak iklim bölgelerinde yani yağışın az olduğu iklim bölgelerinde daha seyrek, daha cılız bitki örtüleri oluşmaktadır.
Örneğin yıl boyunca sıcak ve bol yağışlı olan ekvatoral iklim bölgesinde uzun boylu ve geniş yapraklı ağaçların oluşturduğu yağmur ormanları bu iklimin doğal bitki örtüsünü oluştururken, sıcaklığın yüksek ve yağışın az olduğu kurak bölgelerde, özellikle çöl bölgelerinde cılız ve kurakçıl otların oluşturduğu seyrek bitki örtüsü bu iklimin bitki örtüsünü oluşturmaktadır. Yeryüzünde bitki dağılışını etkileyen bir diğer faktör ise yer şekilleri faktörüdür. Yer şekilleri genel olarak iklim koşullarını etki ederek, özellikle sıcaklık ve yağış koşulları üzerine etkili olarak yeryüzünde bitki dağılışı üzerine etkili olmaktadır. Özellikle yükselti, eğim ve bakı faktörlerine bağlı olarak sıcaklık ve yağış koşullarının yeryüzünde farklılık göstermesi, farklı bitki türlerinin farklı bitki topluluklarının yeryüzünde yayılış göstermesine neden olmaktadır. Sıcaklık konusunda da ifade ettiğimiz gibi dağlık bölgelerde bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe sıcaklığın azalması, bir dağ yamacı boyunca farklı bitki kuşaklarının oluşmasına neden olmaktadır. Ayrıca yer şekilleri içerisinde bakı faktörü de bitki örtüsü üzerinde etkili olabilmektedir. Kuzey yarımkürede dağların güney yamaçları, güney yarımkürede dağların kuzey yamaçları güneşe dönük olduğu için, yani bakı özelliği gösterdiği için bu yamaçlar diğer yamaçlara göre sıcaklığın daha fazla olduğu yamaçlardır. İşte bakı etkisine bağlı olarak dağların yamaçları arasında sıcaklık farkının ortaya çıkması, dağların her iki yamacında bitki dağılışı üzerinde de farklılıkların ortaya çıkmasına neden olabilmektedir. Yeryüzünde bitkilerin dağılışını etkileyen bir diğer faktör ise toprak faktörüdür. Bildiğimiz gibi toprak bitkilerin besin kaynağı ve yaşama yeridir. Buna bağlı olarak yeryüzünde toprakların fiziksel ve kimyasal bakımdan farklılık göstermesi, örneğin toprakların sık dokuya ya da gevşek dokuya sahip olması, bunun yanında killi, kumlu ya da kireçli olması bitki örtüsü üzerine etkili olabilmektedir. Örneğin kumlu topraklar hava ve su dolaşımının iyi olduğu, buna karşılık su tutma kapasitesinin düşük olduğu topraklardır. Dolayısıyla kumlu topraklar üzerinde daha çok kökleri derinlere doğru gelişebilen bitkiler yetişebilmektedir. Bunun yanında bir iğne yapraklı ağaç türü olan sarıçam bitkisi de özellikle toprak bakımından volkanik kumların ve tüflerin bulunduğu alanlarda yetişme imkanı bulabilmektedir. Yeryüzünde bitki dağılışı üzerine etkili bir diğer faktör ise biyolojik faktörlerdir. Özellikle insanların ve hayvanların bitkiler üzerindeki etkisinin yanı sıra bitkilerin de bitkiler üzerindeki etkisi bitki dağılışında biyolojik faktörleri oluşturmaktadır. Özellikle son yüzyılda insanların beşeri ve ekonomik faaliyetlerin artış göstermesine bağlı olarak doğa üzerindeki etkisinin artması, özellikle ağaç kesme, orman yangınları, hayvan otlatma ve yerleşim yeri oluşturma gibi faaliyetlere bağlı olarak bitki örtüsü tahrip edilmekte ve orman alanları gittikçe daralmaktadır.
Buna karşılık özellikle ağaçlandırma çalışmalarına bağlı olarak da birçok alanda yeni orman alanları oluşturulabilmektedir. İnsanların ve hayvanların bitki örtüsü üzerindeki etkisini bu şekilde ifade etmenin yanı sıra bitkilerin de bitkiler üzerine etkisi olduğunu ifade etmiştik. Bunun üzerine örnekler verecek olursak, dünya üzerinde özellikle ılıman iklim bölgelerinde birçok bitki örtüsünün bir arada bulunduğu alanlarda bitkiler kendi içerisinde mücadele etmektedirler. Örneğin ormanlık alanlarda ağaçlar güneş ışığından daha fazla yararlanmak için kendi içerisinde rekabet halindedirler. Aynı zamanda özellikle sarmaşıklar ışığa yönelmelerinden dolayı ağaçların gövde ve dallarını sararak yükselmekte. Bunun yanında yine ağaç yosunları da ağaçların gövde ve dallarına yerleşerek buralarda beslenebilmektedirler. İşte bu örneklerde bitkilerin bitkiler üzerindeki etkisini göstermektedir. Yeryüzünde bitkilerin dağılışını etkileyen faktörleri bu şekilde ifade ettikten sonra şimdi de yeryüzündeki bitki formasyonları üzerine duralım. Bildiğimiz gibi iklim koşullarına, yer şekil özelliklerine, toprak özellikleri ve biyolojik faktörlere bağlı olarak ortaya çıkan bitkiler bir araya gelerek bitki formasyonlarını oluşturmaktadırlar. Ve dünya üzerinde ağaç formasyonu, çalı formasyonu ve ot formasyonu olmak üzere 3 farklı bitki formasyonu yayılış göstermektedir. Şimdi de bu bitki formasyonları üzerinde daha detaylı duracak olursak bunlardan bir tanesinin ağaç formasyonu olduğunu söylemiştik. İklim ve yerşekil özelliklerine bağlı olarak özellikle nemli ve yağışlı iklim bölgeleri ağaçların yetişmesine imkan sağlayan iklim koşullarıdır. Ve buralarda ağaçlar bir araya gelerek orman örtüsünü oluşturmaktadır. Ve dünya üzerinde özellikle ekvatoral bölgede uzun boylu ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ve yıl boyunca yaprağını dökmeyen ekvatoral yağmur ormanları. Bunun yanı sıra özellikle Güneydoğu Asya'da kışın yaprağını döken geniş yapraklı ağaçlardan oluşan muson ormanları, yine orta kuşağın ılıman ve yağışlı iklim bölgelerinde iğne yapraklı ağaçlarla geniş yapraklı ağaçların bir arada bulunduğu karışık ormanlar. Bunun yanı sıra soğuk ve nemli iklim bölgelerinde iğne yapraklı ağaçların oluşturduğu tayga ormanları yeryüzündeki ağaç formasyonunu oluşturan bitki örtüleridir. Bir diğer bitki formasyonunun çalı formasyonu olduğunu ifade etmiştik. Özellikle ormanların tahrip edilmesine bağlı olarak ya da iklim koşullarına bağlı olarak yeryüzünde kısa boylu ağaççıkların bir araya gelerek oluşturdukları bitki formasyonuna biz çalı formasyonu diyoruz. Ve çalı formasyonu içerisinde maki bitki örtüsü, psödomaki ve garik gibi bitki toplulukları bulunmaktadır. Bildiğimiz gibi maki bitki topluluğu yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen Akdeniz ikliminin etkili olduğu alanlarda oluşan kısa boylu ağaç ve çalılardan oluşan bitki topluluğudur.
Bunun yanında psödomaki özellikle ormanların tahrip edildiği yerlerde oluşan ve yalancı maki olarak ifade ettiğimiz çalı topluluklarıdır. Ve özellikle ülkemizde orman gülü, bunun yanında yabani fındık ve şimşir gibi bitki toplulukları psödomaki diye ifade ettiğimiz çalı formasyonu oluşturmakta. Aynı zamanda garikler de makilerin tahrip edildiği yerlerde oluşan diz boyunu geçmeyen çalılar özelliği göstermektedir. Ve özellikle ülkemizde yasemin, lavanta, kekik, bunun yanında funda, diken çalısı ve süpürge çalısı gibi bitki türleri garik diye ifade ettiğimiz bitki topluluklarını oluşturmakta. Gerek maki, gerek psödomaki, gerekse garik yeryüzünde çalı formasyonu oluşturan bitki toplulukları olarak karşımıza çıkmaktadır. Üzerinde duracağımız son bitki formasyonu ise ot formasyonudur. Ot formasyonu özellikle yağışın az olduğu kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde, bunun yanında yine beşeri faktörlere bağlı olarak ağaç yetişmesinin mümkün olmadığı alanlarda ot cinsinden bitkilerin bir araya gelerek oluşturdukları topluluklara ot formasyonu denmektedir. Ve dünya üzerinde özellikle savan ikliminin etkili olduğu alanlarda yayılış gösteren, boyları 1-1,5 metre uzunluğuna sahip olan savan adı verilen ot toplulukları, yine özellikle yarı kurak iklim bölgelerinde ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığıyla sararıp kuruyan cılız ot topluluklarını oluşturduğu step ya da bozkır bitki örtüsü, aynı zamanda yaz yağışlarına bağlı olarak yeşeren ve bozkırlardan daha gür otlardan oluşan çayır bitki örtüsü, soğuk ve nemli iklim bölgelerinde kışın donmuş olan toprakların yazın çözülmesiyle oluşan bataklıklar üzerine yeşeren yosun ve liken tarzı otlar da yani tundralarda ot formasyonu oluşturan bitkiler olarak karşımıza çıkmaktadır. Ağaç formasyonu, çalı ve ot formasyonu gibi bitki formasyonlarını bu şekilde ifade ettikten sonra üzerinde durduğumuz bu bitki formasyonlarını özellikle bu bitki formasyonlarının etkili olduğu iklim bölgeleriyle beraber bu bitkilerin yayılış alanlarıyla beraber değerlendirecek olursak, dünya üzerinde biraz önce de ifade ettiğimiz gibi gerek ekvatoral yağmur ormanları, gerek muson ormanları, gerek orta kuşağın karışık ormanları, gerekse tayga ormanları ağaç formasyonunu oluşturan bitki topluluklarıdır. Örneğin ekvatoral yağmur ormanları ekvator çevresinde yıl boyunca sıcak ve bol yağışlı ekvatoral iklimin etkisine bağlı olarak özellikle yıllık yağışın 2000 mm'nin üzerinde olması nedeniyle ve sıcaklığın yıl boyunca yüksek olması gibi faktörlerin etkisiyle buralarda boyları 50 metreyi bulan ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşan, aynı zamanda yıl boyunca yaprağını dökmeyen, yıl boyunca yeşil kalan yağmur ormanları ekvatoral yağmur ormanlarını oluşturmaktadır.
Bunun yanında muson ormanları yazları bol yağışlı, kışları kurak geçen, yıllık yağışın 2000 mm civarında olduğu ve özellikle Güneydoğu Asya kıyılarına etkili olan muson ikliminin etkili olduğu bölgelerde görülen ormanlardır. Ve muson ormanları yazların yağışlı, kışların kurak geçmesine bağlı olarak kışın yaprağını döken, yazın yeşeren geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlardır. Orta kuşağın karışık ormanları ise özellikle ılıman kuşakta yağışlı iklim bölgelerinde, örneğin orta kuşak karalarının batı kıyılarında, yine Amerika'nın güneydoğu kıyılarında, Asya'nın doğu ve güneydoğu kıyılarında, yine güney yarımkürede okyanus kıyılarında yağışlı iklim bölgelerinde iğne yapraklı ağaçlar ve geniş yapraklı ağaçlar bir araya gelerek karışık ormanlar oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra tayga ormanları özellikle dünya üzerinde Sibirya, Doğu Avrupa ve Kanada'da etkili olan yıllık yağışın 400-600 mm civarında olduğu, özellikle en çok yağışın yaz aylarında görüldüğü karasal iklimin etkili olduğu alanlarda iğne yapraklı ağaçların bir araya gelmesiyle tayga ormanları oluşmaktadır. Maki bitki örtüsü ise çalı formasyonu oluşan bir bitki örtüsüdür. Özellikle Akdeniz ikliminin yayılış gösterdiği alanlarda, örneğin dünya üzerinde Mısır ve Libya dışındaki tüm Akdeniz kıyılarında, yine Kaliforniya kıyılarında, Orta Şili'de, Güney Afrika'da Kap bölgesinde ve Avustralya'nın güneybatı kıyılarında Akdeniz ikliminin etkili olmasına bağlı olarak maki bitki örtüsü yayılış göstermekte ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi maki bitki örtüsü bodur ağaç ve çalılardan oluşan bir bitki örtüsü olduğu için çalı formasyonunu oluşturan bir bitki örtüsü özelliği göstermektedir. Ot formasyonunu oluşturan bitki örtülerine bakacak olursak bunlardan bir tanesi savan bitki örtüsüdür. Savan bitki örtüsü 10-20 derece kuzey ve güney enlemler arasında etkili olan savan ikliminin görüldüğü yerlerde yayılış gösteren bir bitki topluluğudur. Özellikle dünya üzerinde Afrika'da Çad, Nijer, Mali, Moritanya, Sudan, yine Orta Amerika ve Güney Amerika'da Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Peru ve Bolivya gibi ülkelerde etkili olan savan ikliminin bulunduğu alanlar boyları 1-1,5 metreyi bulan uzun boylu ot topluluklarını oluşturduğu savan bitki örtüsünün yayılış gösterdiği alanlardır. Ot formasyonu oluşturan bir diğer bitki örtüsü ise bozkır yani step bitki örtüsüdür. Bozkır yani step bitki örtüsü step ikliminin etkili olduğu alanlarda özellikle yıllık yağışın 250-300 mm civarında olduğu bölgelerde ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığıyla sararıp kuruyan cılız ot topluluklarıdır. Ve özellikle geven, üzerlik, koyun yumağı, çoban yastığı gibi türler bozkır bitki örtüsünü oluşturan türlerdir. Ve dünya üzerinde genel olarak tropikal çölleri ve orta kuşak çölleri çevreleyen yarı kurak alanlar bozkır bitki örtüsünün yayılış gösterdiği alanlardır. Ot formasyonunu oluşturan bir diğer doğal bitki örtüsü ise tundra bitki örtüsüdür.
Tundra bitki örtüsü, tundra ikliminin etkili olduğu yerlerde gelişen bir bitki örtüsüdür. Özellikle tundra iklimi Sibirya'nın kuzeyinde, Grönland kıyılarında ve Kanada'nın kuzey kıyılarında etkili olan bir iklim olup bu iklimde sıcaklık yılın büyük bir kısmında 0 derecenin altında seyretmekte ve özellikle yaz aylarında en yüksek sıcaklıklar 10 derece geçmemektedir. Ve bu koşullar altında tundra bitki örtüsü yaz aylarında donmuş halde bulunan toprağın çözülmesiyle oluşan bataklıklar üzerinde yosun ve liken tarzı otların yeşermesiyle ortaya çıkan bir bitki örtüsüdür. Ot formasyonunu oluşturan bir diğer bitki topluluğu ise çöl bitkileridir. Çöl bitkileri çöl ikliminin etkili olduğu alanlarda özellikle yıllık yağışın 100 mm civarında olmasına bağlı olarak kuraklığın oldukça etkili olması neticesinde kurakçıl otların, yine çok cılız ot topluluklarının ve kaktüslerin oluşturduğu bitki toplulukları çöl bitkilerini oluşturmakta ve çöl bitkileri çok seyrek bir bitki örtüsü olarak karşımıza çıkmaktadır. Dünya üzerinde özellikle Sahra Çölü, Arabistan Çölü, yine Arizona Çölü, Güney Amerika'da Peru Atakama Çölü, Güney Afrika'da Kalahari ve Namib Çölleri, yine Avustralya'da Victoria, Gibson ve Büyük Kum Çölleri, bunun yanı sıra Orta Kuşak karalarının iç kesimlerine yer alan çöller, çöl bitkilerinin yayılış gösterdiği alanlar olmaktadır. Son olarak ot formasyonunu oluşturan bir diğer doğal bitki örtüsü ise çayır dediğimiz bitki örtüsüdür. Çayırlar dünya üzerinde özellikle yarı nemli karasal iklim bölgelerinde yazların yağışlı geçmesine bağlı olarak yıl boyunca yeşil kalan, aynı zamanda bozkırlardan daha gür otlardan oluşan bir doğal bitki örtüsüdür. Karasal iklimin etkili olduğu yarı nemli alanlarda yayılış gösteren çayırlar aynı zamanda yüksek dağlarda, orman üst sınırının üstünde kalan alanlarda buralarda yayılış göstermekte ve burada oluşan çayırlara alpin çayırlar ismi verilmektedir.